Güzel, sağlıklı bir gün dileğiyle sigara videolarıma devam ediyorum. Bir önceki sigara videomda size dedim ki sigara içmek bir alışkanlıktır. Bu sizin bir davranışınızdır. İki dedim bağımlılıktır. Üç dedim bu bir hastalıktır ve tedavi edilmesi gerekir. Evet, dolayısıyla biz buna hastalık gözüyle bakacaksak önce hastalığımızı tedavi etmemiz gerekiyor ama hastalıkları tedavi ederken bir medikal tedavi gerekebilir. Bu size kalmış bir şey. Terapilerimde ben hep bunu soruyorum hastalarıma. Duruma göre medikal tedavi veriyorum. Medikal tedaviyi ya ilaç oluşturuyor ya nikotin bantı, nikotin sakızı oluşturuyor. Bu tamamen yoksunluk şikayetlerine göre tanımladığım bir tedavi şekli. İkincisi, bu bizim bir davranışımız dedim. Dolayısıyla siz medikal tedavi ile nikotin yoksunluk şikayetlerini ortadan kaldırırsınız ve bir müddet sonra artık kanınızdaki nikotin tamamen sıfırlanır. Ama iki ayda tamamen nikotinden sıfırlarız biz kanınızı ama bakarsanız iki aydan sonra kişiler hala sigara içiyordur. E, bu neden kaynaklı? İşte bu sizin bir davranışınızın olmasından kaynaklı. Bu sizin bir alışkanlık davranışınız. İşte o yüzden bir de davranış tedavisi yapmamız gerekecek. Davranış tedavileri de daha sonraki videolarımda değinecek olduğum konular. Şimdi bakın, ben size bir soru soracağım. Bir sigara paketinin içerisinde neden yirmi tane sigara var? Bir düşünün, hemen bir fikir egzersizi yapın. Ee, hemen cevabını vereyim size. Bir tane sigara içtiğiniz zaman beyindeki nikotinin bağlanma noktaları var demiştim bir önceki videomda. İşte oraya bağlanıyor ve nikotin reseptörleri bağlanmış reseptörlerine bağlanıyor ve bir uyarı başlıyor. Size keyif veren, mutluluk veren, haz veren, konsantrasyonunuzu düzelten, özgüven veren, dahiyane, mutlu davranışlar size veren hormonlar salgılanıyor. Ama bu nikotin bu reseptörlere kırk beş dakika bağlı kalıyor. kırk beş dakika sonra bu reseptörler boş, boşalıyor. Dolayısıyla bu reseptörler bir kez nikotinle tanıştığı zaman arkadan diyor ki beni tekrar doyur. İşte ikinci sigarayı yakıyorsunuz. Heh, bu noktada ben size şundan bahsetmek istiyorum. Ben daha evvelki gazete yazılarımda defalarca bundan bahsettim. Instagram'daki o kısa videolarımdan defalarca bundan bahsettim. Bir sigara içmek tuzaktır. Tuzaktır. O yüzden ben sigaraya karşıyım, ben düşman buna diye düşünmeyin. O bir sigara içmek tuzaktır. Neden? O sigarayı içtiğiniz zaman ne tad alıyorsunuz? Bir tad almıyorsunuz. Yani kötü bir kokusu var, bir duman var. Çoğu kişi ilk sigarayla tanıştığında öksürür, boğazı yanar. Ama ikinci sigarayı bakın ister ve içer.
İşte bunun ka-, e, sebebi de şu, bu nikotin reseptörleri kırk beş dakikada boşalıyor, ikinci sigarayı istiyor. Hemen bir önceki soruma geliyorum. Neden bir pakette yirmi tane sigara var? İşte sigara üreticileri demiş ki, e, yirmi dört saatin sekiz saatini uykuda geçirirlerse on altı saat eder. İşte bu kırk beş dakikadan hesaplarsak yirmi tane sigara eder demişler. İşte sizi, e, bünyenizi günde bir paket sigara içecek şekilde bu sigara paketlerini ayarlamışlar. Gördüğünüz gibi aslında her şey tuzak. Hiçbir şey sizin istediğiniz gibi, sizin <laughs> iyiliğinizi düşünecek şekilde yapılmamış bir sektör var. Buradan ciddi para kazanıyor, e, ama bu arada sizin cebinizden giden ciddi ciddi rakamlar var. İşte sigara içmek bir bağımlılık dedik. Bu bağımlılığı da bu şekilde size anlatmış oluyorum. Davranışlarımızı değiştirmemiz gerekiyor. Bu davranışlarımızı değiştirmek için de davranış tedavisi yapmamız gerekiyor. Ben bu davranış tedavisini size daha sonraki videolarımda anlatacağım. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen.